Hamur açma matı, tanesi on iki lira. Üçlü düzenleyici sepet, otuz beş lira. Tencere süzgeci, dokuz lira. El ve yüz havlusu, dörtlü, otuz lira. Mermer sunum tepsi, kırk iki lira. Banyo mutak bezi, dokuz lira. Mini altılı kase, on iki lira. on ikili el havlu seti, yirmi dokuz lira. İkili kahve fincan seti, yirmi iki lira. Altılı çekmece içi düzenleyici, yirmi lira. Havlu seti dörtlü, on beş lira. Cam saklama kabı, on iki lira. Master yıldızlı gece lambası, on iki lira. sekiz parça kahvaltılık seti, yirmi beş lira. Duvar saati, yirmi beş lira. Çaydanlık takımı, yüz yirmi lira. Banyo havlu takımı, yirmi lira. Katlanır lavabo süzgeci, on beş lira. Dörtlü kulplu çay bardağı, on altı lira. Ahşap modern duvar askılık, yirmi lira. Sarımsak soyucu, beş lira. Döküm baton kek kalıbı, otuz beş lira. Baharatlık düzenleyici, yirmi lira. Ayaklı sunumluk, kırk beş lira. Mini kavanoz, dokuz lira. Sebze kurutucu, yirmi lira. Ahşap ikili sebzelik, yirmi lira. Çiçekli bisiklet, elli lira. İkili gümüş tepsi, kırk lira. Dörtlü meşrubat bardak seti, on beş lira. Tabaklık, on iki lira. Saklama kabı seti üçlü, on beş lira. Sos şişesi, dokuz lira. Dörtlü top cam kavanoz, yirmi beş lira. Dört parça banyo seti, otuz beş lira. Kirli çamaşır sepeti, kırk beş litre, otuz beş lira. Yuvarlak raflı ayna, elli lira. Kupa bardak, yirmi iki lira. Ocak koruyucu dörtlü, on altı lira. Üçlü bardak seti, on beş lira. Saklama kabı, üç litre, on iki lira. Kahve makinesi, yüz yirmi lira. Metal havluluk, on iki lira. Çift askılı bez dolap, yüz otuz lira. Tekli sarkıt avize, on iki lira. Kuyruk sokumu oturma simidi, yirmi beş lira. Çamaşır yıkama filesi, iki adet, on iki lira. Ayaklı servis tabağı, on beş lira. Demlik, kırk iki lira. beş bıçaklı el rondosu, yirmi beş lira. Standlı çöp kovası seti, yirmi dokuz lira. sekiz parça baharat takımı, kırk iki lira.
Derin granit tencere, yirmi sekiz santim, doksan lira. Çiçek desenli sunum tabağı, on dokuz lira. Yumurta saklama kabı altılı, on iki lira. Tekli kare avize, yirmi beş lira. Cam yağlık, on iki lira. Patates ezici, sekiz lira. dört katlı plastik ayakkabılık, yirmi lira. Sos şişesi, dokuz lira. Baharatlık takımı, üçlü, yirmi lira. Erkek bakım kiti seti, yüz otuz lira. Çocuk odası avize, otuz lira. Bambu standlı fincan takımı, yirmi lira. Çalışma koltuğu, yüz yirmi lira. Düdüklü tencere, altı litre, iki yüz lira. Banyo çöp kovası, yirmi beş lira. Pizza kesi ve hamur ruleti, on iki lira. Borcam fırın kabı, otuz lira. Mikrofiber, dört yedek bez ile gelmekte, elli lira. Çay kavanozu, yirmi iki lira. Kare tepsi, on sekiz lira. altı parça kase takımı, otuz beş lira. Kesme tahtası, yirmi sekiz lira. Abahur, otuz lira. Sos kepçesi, dokuz lira. Anne bebek sırt çantası, otuz beş lira. Dörtlü kırlent kılıfı, yirmi beş lira. Dekoratif el yapımı kapı süsü, otuz lira. Meyve figürlü reçellik, yirmi beş lira. Altın yaldızlı ayaklı kase, yirmi lira. Karma el yüz havlusu seti, otuz lira. Çerezlik sunumluk, dört adet, yirmi beş lira. Basmalı kurabiye kalıbı, dörtlü, on beş lira. Kedi tüyü toplayıcı, on beş lira. Bebek puset taşıma kabı, doksan beş lira. Bebek bakım çantası, kırk beş lira. Ahşap masaüstü kalemlik organizer, on iki lira. dört parça çay fincan takımı, altmış lira. Dekoratif yan sehpa saksılık, kırk lira. yirmi dört parça yemek takımı, yüz yetmiş beş lira. Desenli ahşap ekmeklik, kırk beş lira. Köşeli duvar aynası, on yedi lira. Baharat takımı, kırk iki lira. Dünya dekor yuvarlak avize, otuz lira.
Yine farklı desenlerde iki adet yastık, toplam kırk lira, ne gelsin o gelsin diyoruz, gelmesini istediğin ürünü mutlaka yorumlar kısmına yaz. Granit tava, yirmi altı santim boyutunda, elli lira. Çift kişilik nevresim takımı, iki yüz e iki yüz yirmi santim boyutunda, yüz lira fiyatı. Çalışma masası, yüz on lira. Meyve kesme tahtası, on iki lira fiyatı. altı adet bambu yemek kaşığı, arkadaşlar toplam yirmi lira. Bıçaklı lüks pizza kesici, on üç lira fiyatı.
Ahşap standlı dörtlü sosluk ve reçellik, toplam on sekiz lira fiyatı. Emaye tencere, yirmi iki santim boyutunda, doksan lira fiyatı. Bambu dört bölmeli servis tabağı, on beş lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkür ederim sizlere.
Metal standlı baharatlık, yetmiş lira. Standlı çöp kovası set, yirmi dokuz lira. Dostlarım, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor, sizlerden ricam, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Her şey için çok teşekkürler.
iki adet çikolata sürme bıçağı, beş lira fiyatı.
Sütlaç fırın kabı, on iki adet, on iki lira. altı parça servis gereci, yirmi iki lira. Katlanabilir bulaşıklık, yirmi lira. Kaşıklı cam bal kavanozu, on iki lira. Yumurtalık, on iki lira. Mermer tepsi, yirmi dokuz lira. French press, yirmi lira. Boy aynası, yüz elliye elli santim boyutlarında, kırk iki lira. Şifonyer, kırk iki lira. dört bölmeli tezgah üstü kaşıklık, on dört lira. Çok fonksiyonel askı, üç adet, on iki lira fiyatı. Masaüstü makyaj aynası, on beş lira. Sarı makine halısı, doksan beş lira. üç renkli tereyağlık, yirmi beş lira. Lüks üçlü saklama kabı, otuz beş lira. Cam tatlı tabağı, dokuz lira.
Su giderli bulaşık kurutmalık, on dört lira fiyatı. Desenli altılı su bardağı seti, toplam yirmi beş lira. Bambun dokuz parça kupa seti, toplam kırk lira fiyatı.
Kırmızı renkli kettle, yüz lira. Metal tutacaklı lüks bambu kesme tahtası, on iki lira. üç parçalı ayna, kırk lira. Masif ahşap çerezlik, otuz lira. altı adet bambu baharat kaşık seti, on lira. Şekilli sebze ve meyve dilimleyici, beş lira. Kek kalıbı seti üçlü, yetmiş lira. dört adet dondurma kaşığı, sekiz lira. Kare buz kalıbı, sekiz lira. Kelebek saat, elli lira. üç parça kayık sunum tabağı, yirmi beş lira. Sosluk altı adet, otuz lira. Üçlü beton saksı seti, on sekiz lira. Yaldızlı altılı sufle kabı, yirmi lira. Gurme fırın, kırk beş litre iç hacimli, yüz elli beş lira. Havluluklu beşli banyo seti, yirmi lira. Emaye çaydanlık takımı, iki nokta sekiz litre kapasiteli, yüz lira.
Ahşap laptop ayarlanabilir sehpa, doksan lira. Salon ofis aynası, altmış santim boyutunda, altmış lira. Altıgen beton kül tablası, dokuz lira. Kaşık kepçe altlığı düzenleyici, on yedi lira. Pilav demleme örtüsü, yetmiş lira. Çay fincanı, yirmi lira. Plastik krema sıkma pompası, on lira. Kıyma pizza bıçağı satır, otuz lira. üç parça peynir bıçak seti, yirmi yedi lira. Baton kek kalıbı, yirmi beş lira. Çoklu doğrama makası, on üç lira. Fırın raf dolap düzenleyici, otuz lira. Dekoratif kitaplık, elli lira. üç parça yaldızlı mutfak seti, on beş lira. Ahşap avize, altmış yedi lira. Servis takımı, beş parça, elli lira. Porselen fırın kabı, yirmi iki lira. on iki parça çay bardağı seti, yirmi beş lira. Rondo kapasiteli, otuz beş lira. Buharlı ütü, yüz elli lira. Altılı kayık tabak, otuz dokuz lira. Hisar sekiz parça tencere seti, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi dört santim boyutlarında, iki yüz doksan dokuz lira. Pirinç süzgeci, dokuz lira doksan beş kuruş. Tepsili kesme tahtası, otuz beş lira. Lüks metal patates kovası, otuz lira.